Arkadaşlar merhaba herkese. Bugün sizlerle beraber video çekeceğiz. Evet, her zamanki gibi. Hadi ilk şeyde başlayalım.
Arkadaşlar Müslüm de çekiyor da.
Bir gitar.
Ben Müslüm'ün Müslüm'ün
Bir gitar bakın.
Hey, arkadaşlar.
Bir tane de Atlas.
<laughs> Arkadaşlar.
Bir tane de bu. Bir tane o, bir tane oyuncak.
Arkadaşlar değişik şey. Arkadaşlar Müslüm değişik çekmiyor. Arkadaşlar ya biraz arkasına mı saklansak?
Bak, bir tane de at.
Yani sen parka gideceğiz. Hani benim bir tane video var ya, sen parkta çekmiştim. Orada nasıl düştüm bilemezsiniz. Çok kötü düştüm sanki.
Ben de düştüm Atlas ya.
Evet, Müslüm de düştü bu arada.
Gelin sizlerle beraber Popit oynayalım arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Bakın, bakın Popit.
Ya arkadaşlar benim popitim var, Müslüm alıyor şimdi.
Bak, pat, pat, pat.
Ve dur arkadaşlar bakın benim de popitim var, işte bu popit.
Atlas ben, ben, ben yeni bir Popit oyuncağı aldım.
Popiti bu. Pop.
Çok değişik.
He, arkadaşlar Müslüm'ün bir, bin tane popiti var bildiğiniz ya.
Vallahi.
Burada çam ağacımız var bakın. Çam ağacı.
Çam ağacı da bir, biz de kurduk. Ben de göstereyim. Bakın.
Arkadaşlar bakın ne yapacağım. Direkt yapıştı. Mika çıldırdın mı sen? Herhalde popiti basmayı.
Popit, papıcığım. Simple people, papıskinç, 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 popita.
Papıskiş, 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 popita, da da da.
Simple people, pap. Bakın burada kağıtlar var, kağıtlar.
Yeah.
Hatta sana kağıt fırlatacağım.
Papaz inşallah.
Simple people, papıskinç.
Arkadaşlar Müslüm'le bunu oynayalım mı? Arkadaşlar Müslüm'le bunu şimdi bunu oynayalım, gelin. Şimdi arkadaşlar Müslüm'le bunu oynayalım. Müslüm yanına otur.
Geldim.
Müslüm'ün kamerası da burada. Yani.
Aa, iki yarım.
İki yarım, iki yarım.
İki yarım.
İki yarım atlas, iki yarım atlas, iki yarım.
Dur ben de bunu.
Şimdi arkadaşlar bunu çekiyoruz hemen.
Geldim Atlas. Hoppacık.
Mesela şimdi size, şimdi Müslüm'le papaz kaçma oyunu oynayacağız. Müslüm burada kendi videosunu çeksin, ben de kendi videomu çekeyim. Arkadaşlar merhaba.
İkimizin de kamerası burada zaten. Bir seninki burada, bir benimki burada.
Yani ne olacak ki arkadaşlar? Heh, bir sana bir bana yapacağız. Bir sana gösterme, sakın gösterme.
Gösterme. Gördüm ama.
Bir bana, bir sana, bir bana, bir bana, bir sana.
Sende papaz var yalnız. Akla sende papaz var.
Ha, neyse ben görmedim. Bir sana, bir sana, bir bana. Mesela senin kameran nasıl duruyor arkadaşlar? Müslüm'ün kamerası değişik duruyor yani.
He.
Bir sana, bir bana,
Aa, bana papaz çıkmış.
bir sana. Papaz mı onda? Bu papaz değil ki.
Ne? Papaz çıkan kaybediyor mu?
Hayır. Sen papaz alırsan kaybedersin.
Ha.
Papaz.
Bir sana. Müsü gösterme, onları sakla.
Görmüyorlar ki zaten. Baksana arkadaşlar görmüyor.
Ay.
Bak Aktaş bende iki tane var ama.
Tamam. Tamam. Sekiz, yedi. Mesela bunları ver. Bunlar olmaz. Bunlar.
Bu da olmaz. Bak bende iki tane var.
Hayır ol. Hayır Müsü, bunlar olur.
Ama bende iki tane var.
O papaz değil ki Müsü onlar.
Ama bende bu ondan iki tane var. İki da.
Sıkıntı yok ki Müsü, ne olacak ki?
Bitti mi?
Hayır Müsü daha bitmedi benim.
Ne yapacağız şimdi? Oyun mu oynayacağız?
Ya bekle Müsü, ne oyunu ya?
Yemek mi yiyeceğiz?
Arkadaşlar bu Müslüm herhalde çıldırdı.
Aktaş gözükmüyor ya kamerada.
Ya ne yapayım arkadaşlar? Kendi şeyimi çıkıyor. Arkadaşlar bakın ben kendi kameram burada. Bakın arkadaşlar benim kameram.
Ha, kamera üstünden kamera. Aktaş kamera üstüne kamera niye yaptın?
Arkadaşlar bakın kamerayla çekiyorum, telefonla çekiyorum. Bildiğiniz gibi. Geceye kadar video çekeceğiz Allah. Arkadaşlar geceye kadar video çekeceğiz. Gerçekten. Sizi eğlendireceğim.
Aktaş bu papaz al, papazını al.
otuz saat buradasınız. otuz saat.
Yok Aktaş yirmi iki yüz saat buradalar.
Bir de bunları, bunları al şuraya koy. Bunlar yok zaten. Bunlar yok. Yok bunlar.
Bir sıraya dizeyim bunları.
Bunlar yok. Yok bunlar. Tamam. Miso şimdi oynuyoruz tamam mı? Ama bekle. Sen başlıyorsun Miso ilk.
Tamam, ne yapacağım? Ne yapacağım, göstereceğim mi?
Ha Miso. Şimdi elini böyle böyle yap. Gösterme. Böyle yap.
Tamam.
Ha Miso beş bir sürü daha koy. Bir sürü daha koy. Bir sürü koy.
Tamam.
Bir sürü koy. Bunu da al. Miso al. Al al. Al al.
Ay, bende bir tane var.
Arkadaşlar kamerayı böyle koyalım üstünde.
Tamam.
Miso bak kameram böyle duruyor. Aynen görebiliyoruz.
Aktaş seç bir tane.
Eee, şunu alayım. Papaz değil. Tamam yedi nerede var? Burada.
Koydum şimdi.
Burada sende yedi var mı?
Var.
Ver. Ver ver.
Ama hepsini gözüktü.
He tam bu lazım. Bu lazım işte.
Bak bunlar gözüküyor.
Onları onları ver. Onlar sana gerek yok ki.
He.
Koy şuraya işte. Arkadaşlar şimdi ben başlıyorum. Bunu alayım. Şunu alayım. Papaz kaçta oynuyoruz?
Papaz oynuyor. He.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Gel hadi Lena.
Arkadaşlar bakın burada Lena var.
Gel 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 gel. He. Burada da Lena var. Ay Lena. Ay ya.
Bakma sakın bakma bakma.
Ay ya.
Arkadaşlar bakın burada Lena var. Yani bildiğiniz gibi.
Burada da güçlü kral var.
Papaz, papaz, papaz.
Bakın burada en güçlü kral var. Bu en güçlü kral.
Bir tane daha aldım. Sen hangisini seçiyorsun?
Bu.
Papaz. Vallahi billahi R papaz. Evet.
Oyunu kaybettim.
Arkadaşlar Müslüm kaybetti. Arkadaşlar.
Yok papaz değil bak.
Ya hayır Müslüm papaz.
Bak.
Sadece Müslüm bak bu iyi. Ay.
O <laughs> iyi papaz.
Ha bak bu papaz. Gerçekten bu papaz. Yemin ederim.
O nasıl bir papaz yalnız?
R papaz diyor yani. R papaz.
Yani papaz çıkarsa ne oluyor ki?
Arkadaşlar bu papaz mı? Yorumda yazmayı unutmayın. Bu papaz mı? Gerçekten mi?
Bize yaz.
Papaz mı yoksa değil mi?
Bizi ararsanız açarız.
Ben açmam.
Niye?
Google'a gidiyoruz. <laughs> Arkadaşlar bakın burada ne var?
Ben çünkü daha ünlü değilim.
Ben ünlüyüm çünkü de çok abonelerim var. Aga, şimdi kağıtları top. <laughs> Arkadaşlar kağıtları topluyorum şimdi. Müsait sen onları topla, ben de bunları toplayayım.
Ben ben şimdi devam ediyorum video.
Hayır Müsait, bunları beraber toplayacağız.
Arkadaşlar
Lan senin bu ayağında niye çorap yok oğlum?
bir de burası var. Bir burası var. Güzel değil mi ya? Ne olur beş yüz abone, beş yüz bin abone olursak size çok güzel şeyler yapacağım.
Misoş çık buradan.
Video çekiyorum.
Tamam aşkım git içeri çek.
Hadi Alena.
Uyutacağım Margelina'yı.
Ya susun susun, video çekeceğim ya.
Hadi Alena. Bak buraya bak.
Hadi aşkım evet.
Bakın burada ne var?
Hadi geç bebeğim.
Bak arkadaşlar şimdi burayı gidelim. Arkadaşlar, arkadaşlar,
Arkadaşlar.
ay ben dalga gidiyorum.
Ben de dolaba gideceğim.
Önce ben gireceğim. Dolapta girebiliyorsun.
Buraya girebilir miyim? Hayır. Şuraya girebilir miyim?
Buraya. Evet.
Evet, gireyim mi?
Girmeye çalış.
Aa, gir, girdim. Giriyorum. Giremedim. Gireceğim. Gireceğim. Çok hızlı duruyorum. Oluyor. Oluyor. Atlas girdim. Kapatamıyorum. Heh. Tamam. Heh. Arkadaşlar ışık yok. Ha burada ışık yokmuş. Atlas sesin gelmiyor sesin. Ama sesin gelmiyor. Karınca mı?
Arkadaşlar.
Ya arkadaşlar öyle bir korktum ki inanamazsınız. Şimdi ben burayı
Tamam. Ama ilk önce bir kapatma gerek.
ya arkadaşlar ben öyle
Anlatsam.
arkadaşlar bize burayı bitirdik.
Dolaplarla niye böyle yapıyorsunuz?
Ne yapalım?
Kırılacak ama ne demek öyle? Eşyaların içine mi girilir? Çıkın oradan.
Ya, ya video çekiyoruz ya.
Hayır çıkın.
Bu ne ya, çok kötüydü. Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber dolap çekme videosu çekecektik ama annem yani.
Arkadaşlar benimki hala devam ediyor yalnız ha.
Arkadaşlar yani öyle böyle bir
Dolabı mahvedecekler.
Merhaba. Aryalena.
Bu dolap açılmayacak.
Tamam, açık zaten.
Tamam, açmayın, dolapla oynamayın. Güzel yerde Salonda çekin.
Ya bir şey yapmayacağım ya, bir şey yapmayacağım.
Bağırma. Geç salonda çekin.
Baya fazla ses geliyor da. Arkadaşlar baya fazla ses veriyor da. Geliyor da.
Hayır. Size ne ya, istediğiniz gibi çekin.
Özür dilerim. Baya ses geliyor. Atlas ağlıyor. Atlas'ın dinozoru olan bir tane böyle dinozor var. Ama artık Aryalena. Burada da bir tane Atlas'ın oyuncağı vardı. O da Aryalena'nın oldu. Arkadaşlar. Aryalena'nın suluğu da bu. Bay bay arkadaşlar. Görüşürüz. Ne olur like atın ve abone olun. Dislike atmayın. Bay bay.